Sevgili arkadaşlar, görüyorum ki imkanlarımız kısıtlı. Ama el ele ver. Cico bir dur, geç Allah aşkına şuraya ya. Beyler, sizden çok fazla bir şey istemiyorum. Birazcık medeniyet Allah aşkına. Bir an evvel kendi zamanıma dönüp Ceku'yu kurtarmam lazım. Önce iki ayak üzerine durarak başlıyoruz. Bakın şu, şu. Zor değil. İki ayak, dik bir tavır, herhangi bir özel tavır yok. Şu, Allah aşkına. Hadi baba, hadi babacığım. Gel babacığım. Kalk abi. Abicim öyle değil, tam dik kalkılacak. Ya ama bu şekilde olmaz ki. Ulan orada 500 bin dedi ya, keşke 500 bine göndereydi. 1 milyon çok oldu ya. Ne yapayım, sizle oynayayım mı, ne yapayım ben? Hayır! Hayır! Bana akıl verme, akıl verme bana. Buz çağı gelecek, götümüz donacak burada. Daha ateş bulunmadı. 20 Haziran diyor. Nasıl bir 20 Haziransa artık. Beni de maymun ettiler. Bak kafa kalmadı. Göt cebinde çakmak vardı ya. Neyse Allah'tan. Koy şunu şuraya. Ayakkabıyı bırak. Şşt! Ayakkabıyı bırak. Lan! Oynama, jilet var elimde. Ne? Sakalın altından George Clooney mi çıkacaktı? Ne olacaktı? Elimin altında oynama, elimin altında oynama. Geçin bakalım şöyle. Sevgili maymunlar, izlediğim filmlere göre şu anda paralel evrende yaklaşık 4 dakika geçti. Eğer sizlerle birazcık daha takılırsam kendi zamanıma dönüp Ceku'yu kurtaramam. O nedenle ben ayrılıyorum. Zaten yiyeceğimiz de suyumuz da azaldı. Önce suyu, daha sonra diğer medeniyetleri bulacağım. Sizlerle başka şartlarda karşılaşmayı çok arzulardım. Ama olmadı. Hadi bay bay. Yok yok, kalkmayın. Zaten kalkamıyorsunuz. Bay bay Cino. Bay bay Hadi. Bay bay Zino.